वहाँ जाके तो वहाँ से
Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG LİTE değil. Yepyeni bir değil.
अभी हम उतरेंगे, यहाँ चलते हैं।
Yanlış söyledim. Allah kahretsin. Neyse. Bir PUBG LİTE bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar.
Third हिल चलते हैं।
Sefalar getirdiniz.
Third हिल चलते हैं।
Arkadaşlar PUBG Lite'e güncelleme gelmiş.
चल मेरे मार
Benim haberim yoktu. Motorlarımı da hemen ayarlayayım arkadaşlar. Direkt başlayacağım maça.
यार उसमें मेरी hand Free ना चेंज हो गई तो इसमें आवाज़ सही नहीं आ रही।
Şu şekilde. Yani ben PUBG Lite sildiydim arkadaşlar. Sonradan bir duydum güncelleme gelmiş, ağırsamadım.
चलो पूरी team साथ ही आ रही है, सब मरेंगे साथ।
Neden yükleyip çekmedim ben bu videoyu dedim. PUBG Lite istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde. Şunu da kapatalım arkadaşlar hemen. Arkadaşlar nereye atlayacağım bilmiyorum. Ve ben bu malı takip ediyorum. Bu mallar oraya atlıyormuş. Ben orayı asla sevmiyorum arkadaşlar. Yani e-sport atlayalım bir. Bir e-sportumuz olsun yani. Kıyafet de yeni çıkarttım ama bir günlük çıkarttım ve kıyafet hiç hoşuma gitmedi benim. Sizin gittiyse yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bunun emojisi yok herhalde. Bende zaten bir sürü emoji var. Aşağı inince gösteririm. Yani emoji var. Bana onlar yeter yani. Abi ben niye yetişemedim böyle ya? Süzülür müsün sen? Şöyle bir tık süzülüyor ama. Arkadaşlar zaten PUBG Mobile'dan da bilirsiniz bu ağır silah modunu. Yani kaldırmadır, şeydir, o tür şeyler var bol. Yani yine direktler. Sadece alan dar ve de helikopterler az var arkadaşlar. Bir tanesi e-sportta stadyum var. Ondan sonra Pilot Plaza'da var. Başka nerede var bilmiyorum. Ha, Faktör'de varsa Faktör'de vardır belki. Ben sürekli e-sportta Pilot Plaza yaptığım için yani oraları bilmiyorum şu anda. Yani sürekli kalabalık yerlere atlıyorum arkadaşlar. Ve PUBG Mobile'de şu özellik yok arkadaşlar. RPG 7'ye dürbün takılmıyor. Bizde dürbün takılıyor arkadaşlar RPG 7'ye. Bu özellik çok iyi. Ben bunu çok seviyorum. Elimize M16'ya geçelim ve arabamızı sürekli e-sportumuza girişimizi yapalım arkadaşlar. Şu havalı bir şekilde. Ulan havalı dedik ya, yavaş yavaş gidiyoruz. Bu ne? Toros'un hakkını veriyoruz. Yani ben buradan Toros olan ailelere bir şey demek istemiyorum tabi de. Yani Toros iyi araba, ayağımızı yerden kesin yeter arabalar yani. Öyle ay şusu güzel bu şu güzel olmasın yani. Ayağımızı yerden kesin yeter arkadaşlar. Minigun var da tırt ya. Bak bunu alabildim işte. Niye kastı ki böyle? Neden kasıyorsun? Neden? Araç tamir paketi. Bir. Ha bak bunda var bak, tabancalar otomatik alma var abi. Bir dakika arkadaşlar, hemen düzeltiyorum bunu. Toplama babam. Şunu kapat, aşağıdan da şeyleri al.
Tamam. Arkadaşlar silip yüklediğim için şey oluyor yani. Ayarlarım gidiyor. Telefonun ekranında bir şey var ama göremiyorum şöyle. Neyse boş ver. Zaten sizde gözükmeyecek bunlar. M4 mü? Tamam birinciyiz. Ya bak şimdi böyle dedim ya bak. Kesin ikinci ya da üçüncü olacağız. Eminim bak. Gördüğünüz üzere arkadaşlar helikopter var önümde şu anda. Şu anda almayacağım. Loot yapacağım. Ve RPG 7 arayacağım derken buldum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 6x tak. What? Ha 3x takılıyor. 3 ve 4x takılıyor arkadaşlar. Yani öyle çok fazla bir şeyler takılmıyor. Yani böyle 6'dır 8'dir takılmıyor. Tabi takılmasın bence. Yoksa adamların hepsi şey olur yani. Herkes de birbirini vurur. Onu iyi yapmışlar. Tamam teşekkürler PUBG Lite'a buradan da. Yani dürbün takması birazcık mantıksız gibi arkadaşlar. Ben sevmedim fazla. Çünkü PUBG Mobile'de böyle bir özellik yok. Bu nedir? Bir bak bu nedir abi? Ama bir yandan güzel. Daha iyi nişan alabiliyoruz. Orada da minigun var. Allah minigun'ın belasını versin. Tövbe tövbe. Ne diyeyim yani ben başka. Arkadaşlar bu arada bu videoyu yani iftarımı açtım öyle çekiyorum. İftardan önce çekemem yani imkansız bir şey. Çekebildiğimiz kadar çekeceğim. Abi niye bir bok yok? Yoksa bana mı çıkmıyor? Abi ağır silah modu. Ağır silah oynayacağız. Bir tane taramalı bir tane de ağır silahımız olmak zorunda arkadaşlar. Yani ben öyle hissediyorum. O yüzden Kar 98 almayacağım. Ama buradan 556 alabilirim. 7.62'yi tekrardan atalım. Yanlışlıkla aldık baba. Evet arkadaşlar helikopterimize binelim gidelim. Şuranın tepesinde şeyler oluyor ya bak. Onları almamız için de bak bir imkan sağlamışlar aslında. Çünkü ben onları asla alamıyorum arkadaşlar. Şu yüksek konteynerler var ya bak. Önümdekinin mesela bak. Orada şeyler oluyor. Bazı değerli şey. Bir kere bak orada fişek vardı alamadım arkadaşlar yani. Bu çok sinir bozucu bir şey yani. Abi bu ağır silah modu geldi ya bak. Her yerden kar çıkıyor lan bu ne? Ha önümde şey var. Süper silah sandığı var bak. Onu açayım hemen. Abi kalksana. PUBG Mobile'de böyle değil ki bu. Grafikleri yapamamışlar. Tam derken o sandığı açmışlar kankacığım.
Ne oldu lan? Ya hayır. Abi oyundan attı. Abi niye oyundan attın? Ya hayır. Abi neden böyle bir şey yapıyorsun ki ya? Şimdi 2 saat bunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Ya abi ya niye böyle bir şey yapıyorsun ki PUBG? Buradan Tencent Games'e sesleniyorum. Atıp durmayın biz oyundan. Abi bak internetim full çekiyor anasını satayım. Tam full olmasa da 3 çekiyor. Bu çok ideal bir internet. Niye atıyorsun ki abi? Daha adam bile vurmadım lan. Hadi adam vursam, banlansam, öyle şey olsam neyse. Ben bir de birkaç kez ban yedim arkadaşlar. O yüzden de sinirim bozuldu. O yüzden de sildim ben bu oyunu ya. Adamı hakkımla vuruyorum abi. Adam gidiyor beni banlıyor hile diye. Sonra ben gidiyorum arkadaşlar, banlanıyorum. 2 gün ban yedim ben. 2 gün yedim. 1 gün yedim. 1 saat falan yedim yani. Yani neden böyle bir şey yapıyorsun PUBG? Buradan Tencent Games'e sesleniyorum. Çalışanlarına da sesleniyorum ya. Yani neden böyle bir şey yapıyorsunuz ki? Güzelce oynuyoruz abi oyunumuzu. Şurada tanıtım videosu çekiyoruz. Yaptığınız şeye bak, oyundan atıyorsunuz abi. Niye atıyorsunuz? Ha şimdi alan gelmiştir. Bak alan beni öldürmüştür. Artı üzerine bot gelmiştir. Bot da benim üzerimden bir güzel geçmiştir abi. Lootum da iyiydi. 6x'im falan vardı. Yani neden böyle yapıyorsun PUBG? Yani senin amacın ne bizle? Benimle amacın ne? Bu da biz sadece bende oluyor arkadaşlar. Benim komşumun oğlu da oynuyor. Yani onda hiç böyle bir sıkıntılar olmuyor. Aynı benim gibi kayıt yapıyor bazen, yüklüyor. Abi Hakkı abi bende bir şey olmuyor diyor. Yani bu benim bir şeyde sıkıntı var. Al abi. Ne oluyor? Şükürler olsun hareket edebiliyorum. Bakın arkadaşlar, buna bir çözüm bulmaları lazım ya. Yani bu böyle olmaz ki yani. Atıyorlar abi, sürekli oyundan atıyorlar, çekemiyorlar mı? Ne yapıyorlar abi? Ya çekemiyorsan söyleyin, biraz daha kötü oynayalım yani ya. Ya bunları yapacaksan söyleyin, yüklemeyelim abi oyunu. Neden böyle yapıyorsunuz yani? Neden? Şurada bir iki tanıtım videosu çekeceğiz.
Takım arkadaşlarıma geldim. Sekme bayağı var. Arkadaşlar ben kulaklıkla oynamıyorum. Kulaklıkla oynamadığım için şu anda ses kasamıyorum. Kulaklığımın mikrofonu bozuldu, yoksa kulaklıkla oynarım ben. Yani burada şunu belirtmek istiyorum. Kulaklıkla oynarsam affetmem. Ve de yani hassasiyetlerim iyi değil şu anda. Tamam dönme. Nerede abi adam? Ben niye göremedim? Ananı sattım ki seni. Lan adam önümdeymiş. Abi ben onu nasıl gör? Bir şey diyeceğim, onlar buradan oraya nasıl ışınlandı öyle? Lan 3 numara bana gelsen de. Şu anda beni duymuyorlar ama lan gelsene, ne loot yapıyorsun gerizekalı. Abi adamda M3A1 var ya. O benim en sevdiğim. Abi şurada atarım da yok zaten. Şurada ben bakacağım.
Enemies ahead.
Kitim yok bak, o yüzden bakıyorum. Oha, adamda mermi bolluğu var lan, bu ne? Bu ne oğlum, 41 tane mermi mi oldu? Kar varmış adamda. Şu BRDM'yi tamir etme şansım var mı benim? Eğer tamir edersem oyun bizde arkadaşlar. Aa, bu patlamış mı? Yok, patlamamış gibi de. Çok tehlikeli bir yandan da ya.
Abi çok tehlikeli. Şu anda aşırı tehlikeli bir şey yapıyorum. Botun biri gelip sıksa bir giderim yani. Abicim tamam. Oyun bizde baba. Ben şu takım arkadaşlarımı alayım. Özellikle 3 numarayı alacağım çünkü beni kurtardı arkadaşlar. Şuradan bir adet boost içelim. Ağrı kesici içiyorum ki enerji içecekleri. Abi.
Enemies ahead. Help!
Oğlum ne oldu işte, gördünüz mü? Ben niye gerideyim?
Help! Help! Help!
Lan oğlum kurtarabileceğiniz bir kule yok. Ya gerizekalı mısınız?
Help!
Ya oğlum ben sizin var ya. Ya böyle bir gerizekalılık yok. Yemin ediyorum bak. Şu anda sinirden ağlayacağım ya. Ha, ananızı sattı o adam şimdi. Ne oldu? Ne oldu ha, ne oldu? Ne oldu ne oldu? Gerizekalılar. Beni tutsaydınız o adamların hepsini alırdım. Yemin ediyorum mal bunlar. Ya merak ediyorum ya. Bak adamlar önünde gerizekalı kitlensene. Bak kurtarmıyorlar 3 numarayı. 3 numarayı kurtarmıyorlar abi. Bak kurtarmıyorlar. Etrafında dönüyorlar. Bence de kurtar yani artık. Bura kasa. Abrar'ı izleyeceğim. Bak bu gerizekalı oranın dibine gitti, bak cover aldı o yanan arabayı. Bu adam da külliyen gerizekalı. Hepsi gerizekalı abi bunların. Lan adam önünde gidip sıksana. Bu adamda aimbot mu var lan?
Beleş birinci olduk en azından ya. Abi beşleşti bu çıktı. Şuna bak, sonuçları ben bir görmek istiyorum ya. Ya tam kilim az olabilir ama yani. Bir hasarım vardır herhalde. Ha, 0 kill. 0 hasar mı? Abi ben hiçbir şey demiyorum ki. Neyse arkadaşlar, videomuz böyleydi. Yani videoyu beğenmemiş olabilirsiniz belki. O gerizekalılık yüzünden. Daha fazla PUBG Lite videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.